Karan'ın dudaklarından çıkan o ölüm gibi soğuk sözler salona yayıldığında, duvarlar bile bu ağır gerçeğin yankısını taşımaktan ürpermişti. Herkesin kalbinde bir sancı, ruhunda derin bir çatlak açılmıştı. Çünkü kardeşlik adıyla yan yana duran iki insanın arasındaki bağ artık kanla lekelenmiş, masumiyetin ışığı tamamen sönmüş, yerini karanlığın soğuk nefesi almıştı. Ammar dizlerinin üzerinde çökmüş, gözlerinden süzülen yaşlar taş zemini ıslatırken dudakları titriyor, boğuk ve çaresiz fısıltılar dökülüyordu. "Ben istemedim, elimden kaydı, kader böyle yazıldı" diye inliyordu. Fakat bu inleyiş ne Karan'ın yüreğine ne de salondaki kalabalığın kalbine masumiyet taşıyordu. Aksine her kelimesi suçlunun ağırlığını daha da belirginleştiriyor. Her nefesi adaletin kaçınılmaz gölgesini büyütüyordu. Ceylan ise gözyaşlarıyla titreyen ellerini Karan'ın omuzlarına koymuş. "Ne olursa olsun hakikatten kaçma. Çünkü eğer adalet uğruna yürürsen sevgimiz de bu fırtınadan sapasağlam çıkacak" diye fısıldıyordu. Ama Karan'ın gözlerinde fırtına kopuyordu. Kalbinde aşk ve ihanet, merhamet ve intikam birbirine çarpıyor, damarlarındaki kan gövdesine sığmıyordu. İşte o anda Sema köşeden ileriye doğru bir adım attı. Dudaklarında sinsice kıvrılan bir tebessüm, gözlerinde şeytani bir zafer ışığıyla. Sanki bütün bu kaosu yıllardır beklemiş, bütün planlarını sabırla örmüş ve şimdi onların paramparça oluşunu izlemekten haz alıyordu. Oysa dışarıdan masum bir izleyici gibi görünse de, içten içe her kırılan bağ, her dökülen gözyaşı onun zafer hanesine yazılıyordu. Tanık ise derin bir nefes daha aldı, sesi titrek ama kararlıydı. "Ben gördüm, gözlerimle gördüm. O gece karanlığın içinde başka kimse yoktu. Ammar kardeşini kendi elleriyle boğarken ben oradaydım" dediğinde odadaki hava daha da ağırlaştı. Nefes almak bile işkenceye dönüştü. Herkes birbirine bakıyor. Gözlerde şüphe, korku ve öfke dolaşıyordu. Bazı akrabalar Ammar'ın masumiyetine inanmak istercesine fısıltılarla belki oyun, belki iftira derken diğerleri artık saklayacak bir şey kalmadı, adalet zamanı geldi diye haykırıyordu. İşte aile o an ikiye bölünmüş, güven duvarı parçalanmıştı. Ammar panik içinde ayağa fırladı. "Beni dinleyin, bu bir tuzak, ben kardeşime el kaldırmadım" diye bağırdı. Ama sesindeki çatlak, gözlerindeki korku herkesin içine şüphe tohumları ekmişti. Karan ise sanki ruhunun derinliklerinden yükselen bir öfkeyle kardeşine baktı.
Eğer gerçekten masumsan kanıt getir, bana söz değil kanıt lazım, dediğinde Ammar geri geri çekildi. Çünkü o da biliyordu ki böyle bir kanıt yoktu. Kalbinde yıllardır sakladığı suç artık gözlerinin önünde çırılçıplak duruyordu. İşte tam o anda kapının aralığından yeni bir gölge göründü. Ağır adımlarla içeriye giren kişi elinde bir dosya tutuyordu. Yüzünde kararlı bir ifade, gözlerinde keskin bir bakış vardı. Herkesin bakışları ona çevrildi. Çünkü o yeni bir tanıktı. Belki de bütün dengeleri değiştirecek gizli kanıtın sahibiydi. Sema'nın dudaklarındaki gülümseme bir anlığına dondu. Çünkü kontrol elinden kayıyordu. Ceylan ise Karan'ın elini daha sıkı tuttu. İşte hakikatin zamanı geldi dedi. O an kalabalık nefesini tuttu. Çünkü artık sırlar perdesi tamamen aralanacak. Her şey gün ışığına çıkacaktı. O anda içeri giren yabancı yüzlü ama güven veren adamın elinde tuttuğu dosya sanki bütün kaderin kilidini çözecek bir anahtar gibiydi. Kalabalığın bakışları onun üzerine kilitlendiğinde salonda çıt çıkmadı, nefesler tutuldu. Herkes bir sonraki kelimesini beklerken kalpler gürültüyle atıyordu. Adam ağır ağır yürüyerek masanın üzerine dosyayı bıraktı. Kapağı açtığında içinden çıkan belgeler, fotoğraflar ve tanıklık kayıtları adeta bir fırtına gibi salona yayıldı. Çünkü bu belgeler Ammar'ın yıllardır sakladığı sırların üzerine kurduğu o ince duvarı tamamen yıkmaya yetiyordu. Karan'ın gözleri belgelerin üzerinde dolaşırken yüzündeki öfke ve hayal kırıklığı daha da derinleşiyor. Her yeni satır, her yeni kanıt kalbinde bıçak gibi yaralar açıyordu. Ammar ise titreyen elleriyle dosyayı kapatmak istedi ama artık çok geçti. Çünkü o belgelerde onun kardeşini kıskançlıkla, ihtirasla ve çıkar uğruna nasıl kurban verdiğinin izleri, görgü tanıklarının ifadeleri ve hatta gizlice çekilmiş fotoğraflar vardı. Ammar'ın gözleri büyüdü, nefesi kesildi, dizleri çözülür gibi oldu. Ama yine de haykırmaya çalıştı. Bunların hepsi yalan, uydurma, bana oyun oynuyorlar, diye bağırdı. Fakat sesindeki panik ve sözlerindeki dağınıklık gerçeği daha da bariz hale getiriyordu. Salondakiler arasında mırıldanmalar yükseldi. Bazıları başlarını öfkeyle sallarken, bazıları gözyaşlarını tutamıyor. "Nasıl yapabildin? Nasıl kardeşine kıyabildin?" diye fısıldıyordu. İşte o anda Karan bir adım öne çıktı. Gözlerindeki yaşları öfkeyle kuruttu. Dudaklarından çıkan her kelime, Ammar'ın ruhunu parçalayan bir kılıç gibiydi.
Ben seni kardeşim bildim, sana sırtımı yasladım, hayatımı paylaştım. Ama sen bana karanlığı armağan ettin, sen benim değil düşmanımın yolunda yürüdün dedi. Bu sözler Ammar'ın kalbine hançer gibi saplandı. Çünkü derinlerde kardeşinin güvenini gerçekten yıkmış olduğunu biliyordu. Artık hiçbir bahane işe yaramayacaktı. Sema ise köşede oturmuş bütün bu dağılmayı izlerken içten içe zafer sarhoşu olmuştu. Dudaklarının kenarındaki o sinsice kıvrılan tebessüm her geçen saniye büyüyor, gözlerinde Karan'ın ve ailesinin paramparça oluşunun verdiği karanlık haz parlıyordu. Çünkü onun yıllardır istediği buydu, bu ailenin yıkılması, kardeşlerin birbirine düşmesi, güvenin yok olması. İşte bütün bunlar onun şeytani planının sonucuydu. Ama Sema'nın gözlerinden kaçan bir şey vardı. Çünkü salona yeni giren adamın elinde sadece belgeler değil, aynı zamanda Sema'nın karanlık planlarının izleri de vardı. O belgeler arasında onun Ammar'ı nasıl yönlendirdiğini, nasıl fitne tohumları ektiğini gösteren gizli yazışmalar ve kayıtlar da bulunuyordu. Adam belgeleri tek tek açıp yüksek sesle okumaya başladığında salondaki sessizlik yerini fırtınaya bıraktı. Herkesin yüzü bembeyaz kesildi. Ceylan ellerini ağzına kapatarak gözyaşlarına boğuldu. Çünkü öğrendikleri sadece Ammar'ın ihaneti değil, aynı zamanda Sema'nın yıllardır ördüğü tuzaklardı. Karan'ın gözleri Sema'ya çevrildiğinde bakışlarında ateş vardı. "Sen miydin bütün bu karanlığın mimarı, sen miydin kardeşimin kalbine zehir akıtan?" diye haykırdı. Sema ise önce dondu, yüzündeki maske bir anlığına düştü. Ama hemen ardından toparlanmaya çalıştı. "Bunların hepsi iftira, bana komplo kuruyorlar" dedi. Fakat sesi titriyordu. Gözleri karanlık bir kuyu gibi kaçacak yer arıyordu. İşte o anda salondaki kalabalık artık dayanamadı. Herkes öfke, acı ve hayal kırıklığı içinde bağırmaya başladı. "Artık adalet zamanı, artık gerçekler saklanmayacak" diye haykıran sesler duvarları titretiyordu. Ammar köşeye sıkışmış bir hayvan gibi nefes nefese kaldı. Gözleri boşluğa bakıyor, zihni çığlıklarla doluydu. Bir anlığına çocukluk anıları gözlerinin önüne geldi. Karan'la birlikte oynadığı oyunlar, paylaştıkları gülüşler, annelerinin kucağında huzurla uyudukları günler, hepsi bir anda zihninde belirdi ve kalbine acı gibi saplandı. Çünkü şimdi o anılar sadece pişmanlığın ateşiyle yanıyordu. Gözlerinden yaşlar süzüldü, dizlerinin üstüne çöktü ve boğuk bir sesle "Affet beni, ben kardeşime ihanet ettim, ben kendi kanımı sattım" diye inledi. Ama artık çok geçti. Çünkü işlenen suçların yükü ne afla hafiflerdi ne de zamanla silinirdi. Karan gözyaşlarını tutamasa da kardeşine yaklaşmadı, aralarına kalın bir duvar örülmüştü. Adaletin soğuk yüzü onların arasına girmişti. Ceylan Karan'ın elini sıkıca tutarak, Bırak artık geçmişin yükünü, hakikat için diren, çünkü ancak böyle huzura kavuşacağız," dedi. İşte o anda yeni giren adam belgeleri topladı, gözlerini kalabalığın üzerinde gezdirerek, "Bu kanıtlarla artık adalet yerini bulacak, suçlular hak ettikleri cezayı alacak," dedi ve bütün gözler Karan'a çevrildi. Çünkü son söz onundu, kalbinin derinliklerinde hala kardeşine duyduğu sevgiyi boğmaya çalışan bir savaş vardı. Ama dudaklarından çıkan sözler kaderin son damgası oldu. "Benim kardeşim artık yok, ben adaleti seçiyorum," dediğinde salonu hüzünlü bir sessizlik kapladı. Ammar başını öne eğdi. Gözyaşlarıyla taş zemini ıslatırken zincirler gibi ağır bir suçluluk omuzlarına çöktü. Sema ise panik içinde kaçmak istedi ama kalabalık onu yakaladı. Bağırışları duvarlara çarptı çünkü artık bütün oyunları bozulmuştu. Perde tamamen aralanmış, hakikat gün ışığına çıkmıştı. İşte o anda dışarıdan esen rüzgar perdeleri savurdu. Gökyüzünde kara bulutlar dağılırken güneşin ışığı içeri süzüldü. Sanki hakikatle birlikte karanlık dağılmış. Adaletin ışığı o salona düşmüştü. Karan gözlerini kapatıp derin bir nefes aldı. Kalbinde hala acı, hala kırgınlık vardı. Ama içinde bir huzur da belirmişti. Çünkü artık ne sır kalmıştı, ne de ihanetin gölgesi. Sadece çıplak gerçek ve adaletin soğuk ama temizleyici nefesi vardı. O an herkes anladı ki hiçbir yalan, hiçbir oyun hakikatin karşısında sonsuza kadar ayakta kalamaz, zaman gelir, perde aralanır ve her şey ortaya çıkar. İşte bu yaşanan da tam olarak buydu. Bir ailenin acı hikayesi, bir kardeşin ihaneti, bir düşmanın oyunu ve sonunda hakikatin zaferi. Bütün bunlar o gün o salonda yaşanmış, kalplere derin yaralar açmış ama aynı zamanda geleceğe dair yeni bir umut bırakmıştı. Çünkü bazen en büyük yıkımlar bile yeni bir başlangıcın kapısını aralar, bazen en ağır acılar bile insanın ruhunu yeniden doğurur. İşte Karan ve Ceylan tam da böyle bir dönüm noktasında ellerini birbirine daha sıkı kenetleyerek geleceğe doğru adım attılar. Geçmişin karanlığı arkalarında kalmış, adaletin ışığı yollarını aydınlatmaya başlamıştı. Kalabalık dağılırken gözlerde hala yaşlar, kalplerde hala hüzün vardı. Ama herkes biliyordu ki artık yeni bir sayfa açılmıştı. Bu sayfa dürüstlükle, sadakatle ve adaletle yazılacaktı. Çünkü ne olursa olsun, hakikat er ya da geç galip gelir. İşte bu hikayenin özü de buydu. Kanla kirlenmiş bağların ardından doğan ışık, ihanetten sonra gelen adalet ve karanlığın ardından yükselen umut.